Merhaba arkadaşlar, kamu kurumlarının yapmış olduğu alımları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Videomuzda Büyükçekmece Belediyesi'nin zabıta memuru alımı ile ilgili detayları ele alacağız. Öncesinde bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Ve çevrenizde şartları tutan arkadaşlarınız varsa mutlaka videoları onlarla paylaşarak bilgi sahibi olmalarını sağlayın. Zabıta memurluğu alanında yedi adet atamamız gerçekleştirilecek. İlgili bölümlerden herhangi birinden mezun olmam gerekiyor ve en az B sürücü belgesine sahip olmalıyım. K P S S P doksan üç puan türünde en az yetmiş puana sahip olmam başvuru için yeterli olacaktır. İkinci ilanımızda zabıta memurluğu alanında sekiz adet atama gerçekleştirilecek. İlgili bölümlerden mezun olmalıyım ve en az B sınıfı sürücü belgesine sahip olmam gerekecek ve K P S S P üç puan türünde en az yetmiş puanımın olması gerekiyor. Arkadaşlarım, bu tür videoları paylaşmaktaki diğer bir amacımız da henüz mezun olmamış, mezun olduktan sonra mesleğe atılacak olan arkadaşlarımızın öncesinde hangi belgeler isteniyor, mezun olduktan sonra hangi işlevlere sahip olmaları gerekiyor, bu konulardan da bahsediyoruz. Bu nedenle ilgili videoları çevrenizde bulunan arkadaşlarla paylaşmanız onlar için faydalı olacaktır. Çünkü mezun olduktan sonra ek bir zaman harcamayacaklar. Şu şekilde bir örnek verelim. Üniversiteden mezun oluyoruz. İlgili duyuruya başvuru yapacağım. Fakat B sınıfı sürücü belgem yok. Ne yapamıyorum? Başvurumu gerçekleştiremiyorum. Bu nedenle elimizden geldiğince çevremizdeki arkadaşlarımızla videoları paylaşalım ve bilgi sahibi olmalarını sağlayalım. Toplamda on beş adet atamamız gerçekleştirilecek. İlgili şartları taşımamız bizler için önemli olacaktır. Başvurunun genel ve özel şartlarındaki önemli noktalar üzerinde duracağız arkadaşlar. Erkek adaylar için askerlikte ilişiğinin bulunmaması gerekiyor. Özel şartlara baktığımızda iki bin yirmi K P S S P doksan üç ve K P S S P üç puan türüne sahip olmalıyız. En önemli olan noktalardan bir tanesi boy ve kilo endeksidir arkadaşlar. Erkek adaylarda en az bir altmış yedi, kadınlarda ise en az bir altmış metre boyunda olmanız gerekiyor ve ayrıca boy ve kilo endeksinizin buradaki şartı taşıması gerekiyor. Diğer önemli şartlarımızdan bir tanesi otuz yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor ve B sınıfı sürücü belgesine sahip olmayan adaylar başvurularını yapamıyorlar. Çünkü nitelikleri tam anlamıyla taşımamız gerekiyor. Başvuru esnasında adaylardan istenilecek belgelere baktığımız zaman başvuru formu, açıklamalar kısmına linki bırakacağım arkadaşlar. Sizler de tıklayarak başvuru formunu indirebilirsiniz. Nüfus cüzdanı veya kimlik kartınızın aslı ve fotokopisi, diploma ve mezuniyet belgenizin aslı. Eğer diploma belgeniz elinizde değilse E-Devlet sistemi üzerinden barkodlu bir şekilde oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamalara kartları bırakacağım. Tıklayarak E-Devlet sistemi üzerinden mezuniyet belgemizi nasıl oluşturabiliriz İzleyerek bilgi sahibi olabilirsiniz. K P S S sonuç belgemiz ÖSYM'nin aday işlemleri sisteminden kontrol P diyerek çıkartabiliriz arkadaşlar. Erkek adaylar için askerlikle ilişkinin olmadığına dair beyanı E-Devlet sisteminden oluşturabiliriz. Görevini devamlı olarak yapmaya engel bir durumu olmadığına dair beyan, sürücü belgesinin aslı, ve üç fotoğraf başvuru esnasında sizlerden istenilecek belgelerdir. Belgelerin eksiksiz ve tam olmasına dikkat edin arkadaşlar. Başvurularımız Şubat ayının sekizinde başlayacak. Şubat ayının onuna kadar devam edecek arkadaşlar. Belgeleri ilgili adrese elden teslim etmeniz gerekiyor. Online bir başvuru söz konusu değil arkadaşlar. Bu noktaya lütfen dikkat edin. Başvurularınız kabul edildi. Sınava çağrılmaya hak kazandınız. Sınav giriş belgeniz Şubat ayının on beşinde ilgili internet sitesi üzerinden yayınlanacak. Bu nedenle web sayfalarını takip etmemiz bizler için önemli olacaktır. Sonuçlar açıklandığı anda kanalımızdan sizlere bilgi vermeye çalışacağız. Bu nedenle abone olup bildirimleri aktifleştirmeniz sizler için yararlı olacaktır. Sınav giriş belgeniz başvuru formunun iletişim bilgileri bölümünde belirtmiş olduğunuz adrese gönderilecektir. Bu nedenle arkadaşlar başvuru formunu doldururken güncel adresinizi, güncel telefon numaranızı doldurmanız sizler için oldukça önemli. Yanlış bir adres verdiyseniz sınav giriş belgeniz o adrese gidecektir. Bu yanlışın önüne geçebilmek için güncel olan adresinizi doldurmanız oldukça önemli. Sözlü ve uygulamalı sınavımız Şubat ayının on sekizinde başlayacak ve bir gün sürecek arkadaşlar. Saat dokuzda başlayacak. İlgili adresten sözlü ve uygulamalı sınav olacaksınız. Eğer sınav bitirilmezse ertesi gün devam edecek. K P S S başarı puanına göre bir sıralama oluşturulacak ve beş katı aday sınava çağrılacak. Sizlere sözlü sınavda Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Atatürk İlke ve İnkılap Tarihi, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu, mahalli idarelerle ilgili temel mevzuatlar konularında sorular yöneltecekler ve uygulama sınavında da mesleki bilgi ve sportif dayanıklılık gibi özellikleriniz ölçülecek. Sınavın değerlendirilmesiyle ilgili ölçüt burada yer almaktadır arkadaşlar. Sınav sonuçlarımız açıklandığı an kanalımızdan sizlere bilgi vermeye devam edeceğiz. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Kamu kurumlarından duyurular geldikçe sizlere bilgi vermeye devam edeceğiz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.